Arkadaşlar merhaba, hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte Newton'un hareket yasalarının soru çözüm videosunu çekeceğiz. Daha önceden size 3 tane video yapma sözü vermiştim. İkinci soru çözüm videosuyla beraberiz. Sadece yatay düzlemin sürtünmeli olduğu sistemde sürtünme katsayısı 0,5'tir. Şekildeki M1 ve M2 kütleli cisimler arasındaki ip gerilmesi T1, M2 ve M3 arasındaki ip gerilmesi T2'dir. T1 bölü T2 kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar T1'in 1 kilogramlık cisme bağlı olduğu için bu 1 kilogramlık cismin ağırlığını aşağı doğru 10 Newton olarak göstererek soruya başlıyorsunuz. Buradaki 5 kilogramın da 50 Newton yapacağını biliyorsunuz. Çünkü mg, M yerine 5, G yerine 10 yazdığınızda buranın 50 çıkacağını, buranın ise 10 çıkacağını biliyorsunuz. Buradaki 4 kilogram ise sistemi sağa ya da sola çekmiyor, zemine doğru 40 Newton'la baskı yapıyor. Peki bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu tepki kuvvetini bulmamızı yarıyor. Çünkü tepki kuvvetini bulmadan sürtünme kuvvetini hesaplayamayız. Sürtünme kuvveti K çarpı N formülüyle bulunduğu için K yerine 1 bölü 2, çünkü 5 bölü 10 1 bölü 2 yapıyor. N yerine de 40 yazarak sürtünme kuvvetinin 20 olduğunu bulacağız. Ancak sürtünme kuvvetinin yönüne karar vermeden önce sistemin ne tarafa hareket ettiğine bakacağım. 50 ne diyor? Sağa doğru gidelim. Peki bu 10 ne diyor? Yok, sola doğru gidelim diyor. Kim kazanır? 50 kazanır. O yüzden sistem sağa doğru hareket eder. Sistem sağa doğru hareket ettiği için sürtünme sola doğrudur. Yani bu cisme etkeden sürtünmenin sola doğru ve 20 Newton olduğunu bulduk. Bakın bu okları yapmak gerçekten çok önemli. Birazdan neden önemli olduğunu anlayacaksınız. Şimdi bizim bildiğiniz üzere F net eşittir M toplam çarpı A şeklinde bir formülümüz var. Bir sistemin ivmesini hesaplamadan T'yi bulamazsınız. Şimdi burada F net nedir? 50'den neyi çıkartacağım? 20 ve 10'u çıkartacağım. Yani 30'u çıkartacağım. Şimdi 50'den 30'u çıkartacağız. Hani sağa çeken sola çeken. 50 eksi 30 eşittir. Toplam kütlemizin 5, 4 daha 9, 1 daha 10 olduğunu görüyorum. A diyorum. 20 eşittir 10A'dan A 2 metre bölü saniye kare çıkacak. Sistemin ivmesi 2. Peki T'yi nasıl bulacağım? T'yi bulmak için bir yeri yuvarlığa almanız gerekiyor. Bakın mesela şurayı yuvarlığa alarak T1'i bulabilirsiniz. Şurayı yuvarlığa alarak da T2'yi bulabilirsiniz. Yuvarlığa almamızın amacı sadece o bölgedeki, o yuvarlaktaki kuvvetleri ve kütleyi inceliyoruz.
T1 M1 cismini yukarı doğru çeker. İp her zaman çeker. İpin bir cismi itme gibi bir şansı yok. Peki 10 Newton'luk ağırlık mı kazanmış yoksa T1 mi kazanmış? Tabii ki de T1 kazanmış çünkü sistem yukarı gidiyor. O yüzden bu makaranın yönü çok önemli. Makaranın yönünü çizerseniz anlıyorsunuz. T1'den 10'u çıkartıyorsunuz. Gençler T1 eksi 10 eşittir. F net eşittir MA yapacağız. M yerine 1 yazıyorum. A yerine de 2 yazıyorum. Çünkü 2 bulmuştum. Şimdi buradan T1 ne çıkacak? 10, 2 daha 12 olarak bulunacak. Şimdi ikinci yuvarlığa gelelim. İkinci yuvarlakta 50 mi kazanıyor yoksa T2 mi kazanıyor dediğim zaman bu sefer 50'nin dediği tarafa gitmiş. Yani 50 büyük diyeceksiniz. O zaman 50'den T2'yi çıkartıyorum. Bu bizim F netimiz oluyor. Yani sağa çeken sola çeken F neti buluyorsun. F net eşittir MA yapmak için M yerine 5 yazıyorsun. A'yı da zaten 2 bulmuştuk. Dolayısıyla buradan da T2'nin 50 eksi 10'dan 40 olacağını görüyorsun. 12 bölü 40'tan sorumuzun cevabı 4 ile sadeleştirildiği zaman 3 bölü 10 çıkacaktır. 4 kilogramlık cisim duruyorken 20 Newton'luk kuvvet sürtünmesiz ortamda etki ediyor. Cisim 4 saniyede yaptığı yer değiştirme kaçtır? Yer değiştirmeyi bulmak için önce cismin ivmesini, ivmesinden de hızını bulman lazım. Yani ilk işin F eşittir MA yapmak. F'i 20, M'i 4 olduğu için sistemin ivmesi kolay bir şekilde 5 metre bölü saniye kare bulunur. Bu ne demek? Bu cismin hızı her saniye 5 artıyor. Yani birinci saniyede 5, ikinci saniyede 10, 4 saniye dediği için üçüncü saniyede 15, dördüncü saniyede de 20 olur. Bu cismin hızı 20 ve bu cisim düzgün hızlanan hareket yapıyor. Yani şu şekilde hız zaman grafiğini çizersek bu cismin hızı düzgün bir şekilde artıyor. Yani arkadaşlar şöyle çizmeye çalışayım. Şöyle doğru orantılı bir şekilde artıyor. 4 saniyenin sonunda şu şekilde yapalım. 4 saniyenin sonunda bu cismin hızı kaç oluyor demiştik? 20 oluyor demiştik değil mi? Hız zaman grafiğini çizdim. Hız zaman grafiğini neden çiziyorum? Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan şu alan yer değiştirmeyi veriyor gençler. Yani taban 4, yükseklik 20 bölü 2 dediğiniz zaman ne çıkacak buradan? 40 metre. İşte 4 saniyede yapılan yer değiştirme 40'tır. Bunu şu şekilde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan cisimlerde ortalama hızı bularak işlem yapabilirsiniz. Ortalama hız ilk hız artı son hız bölü 2'dir. İlk hız 0 zaten. Son hız da 20 biliyorsunuz. 0 ile 20'nin ortalaması 10 çıkar.
Ortalama hızı bulduktan sonra x eşittir Word çarpı t diyebilirsiniz. Yani sanki sabit hızlı giden bir cismi çözüyormuş gibi çözebilirsiniz. Buradan hız 10 olduğu için, sürede 4 olduğu için yine 40 cevabını bulabilirsiniz. Eğim açısı 37 derece olan eğik düzlemde M kütleli cisim verilmiştir. Bakın burada hızın sabit olduğunu söylüyor. Sabit hızla hareket Newton'un birinci hareket yasasına giriyor. Yani eylemsizlik. Eylemsizlik diyordu ki cisim üzerindeki toplam kuvvet sıfırsa, yani F net sıfırsa cisim ya durur ya da sabit hızla gider. Gördüğünüz gibi cisim sabit hızla gidiyorsa demek ki F net sıfır. Yani biz bu cismi duruyor gibi kabul edebiliriz. Şimdi duruyor gibi kabul ediyorsak aşağı doğru biliyorsunuz ki eğik düzlemdeki cisimlerin ağırlığının iki bileşeni var. Bunu ben size söylemiştim. Bu mg ise burası mg sin 37 oluyordu. Bunu bilmek zorundayız gençler. Burası da mg cos 37 oluyordu. Ve buradan bir de tabii ki de zeminin neyi var? Tepkisi var şu şekilde. Buna da N diyelim. Ve sistem dengede ise hani F net 0 olması için sağa çeken sola çekene, yukarı çeken de aşağı çekene eşit olması lazım. Buradaki N ve mg cos 37 birbirine eşit. O zaman aşağı doğru mg sin 37 de kime eşit olacak? Yukarı doğru olan sürtünmeye eşit olacak. Sorunun çözüm olayı budur. Yani Fs eşittir mg sin 37 olması gerekiyor. Şimdi burada Fs yerine tabii ki de K ne yazacağız? K çarpı N kime eşitti? Mg cos 37 eşitti. K çarpı mg cos 37 eşit olmalıdır. Mg sin 37 dediğiniz zaman gençler burada mg'lerin sadeleştiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla K'yı yalnız bıraktığımızda sin 37 bölü cos 37 cevabına ulaşacaksınız. Sin 37 sorularda zaten 0,6, cos 37 de 0,8 olarak veriliyor. 6 bölü 8'den sorunun cevabı 3 bölü 4 çıkacak. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Kendiniz 3, 4, 5 üçgeninin kuralına göre çözebilirsiniz. Çünkü 3, 4, 5'in açılarıdır 37, 53, 90 açıları. 37'nin karşısı her zaman 3'ün katı, 53'ün karşısı da 4'ün katı, 90'ın karşısı da 5'in katı olacak. Sin bölü cos matematikte tanjantı verir. Tanjant 37 bize soruluyor. Tan 37. Tanjant demek karşı bölü komşu. 37'nin karşısı gördüğünüz gibi 3K, komşusu da 4K'dır. Dolayısıyla buradan da 3 bölü 4 olacağını bulabiliriz. Yatay düzlem ile MK ile ML kütleli cisimler arasındaki sürtünme katsayısı 0,4'tür diyor. Cisimler 60 Newton'luk kuvvetle çekilerek harekete başladıklarında kütleleri bağlayan ipteki gerilme kaç olur? Arkadaşlar ben size burada bir kısa yol öğretmiştim. Ve bu kısa yol çok çok kullanışlı. Kısa yolu geçersiz olması için, yani kısa yolu kullanamamamız için ne olması lazım söyleyeyim. K'da başka bir sürtünme, L'de başka bir sürtünme olursa kısa yol geçersiz. Ki ÖSYM böyle bir saçmalık hiçbir zaman sormuyor.
Bir de kısa yol ne zaman geçersiz olur? Birinde sürtünme olur, birinde olmazsa kısa yol yine geçersiz olur. Ama gençler K'da ne kadar sürtünme katsayısı varsa L'de de o kadar sürtünme katsayısı varsa bu soruda olduğu gibi kısa yolu kullanabilirsin. K'da sürtünme yoksa L'de de sürtünme yoksa kısa yolu kullanabilirsin. K ve L aynı şartlar altındaysa kısa yolu kullanabilirsin. Mesela bir tanesi eğik düzlem, bir tanesi yatay düzlemde, bir tanesi de düşey düzlemde olursa kısa yolu kullanamazsın. Çünkü ikisi aynı şartlarda değil. Ancak şu şekilde ikisi de havada olursa cisimlerin ya da cisimlerin ikisi de eğik düzlem üzerinde olursa söylediğim kısa yolu kullanabilirsin. Özetlemek gerekirse cisimlerimiz aynı şartlar altındaysa kısa yolu kullan gitsin diyorum. Şimdi kısa yol nedir? 60 kimi çekiyor diyeceksin peşine giderken 4'ü ve 1'i. Yani 60 toplamda 5'i çekiyor diyeceksin. Peki T kimi çekiyor? Bu sistem sağa doğru gittiği için T peşine giderken 1'i çekmiyor mu arkadaşlar? 1'i çekiyor. T 1'i çekiyor diyorsun. 5T bölü 60. Pardon, 5T eşittir 60'tan T 12 çıkıyor arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde soruyu çözüyorsun. Yani hiç sürtünmeyi falan hesaplamana gerek yok. Peki sistem hareket edip diyor ki sürtünme kuvveti 20 olsaydı, sürtünme kuvveti 0,5 olsaydı, uygulanan kuvvet de 20 olsaydı diyor nasıl çözerdik diyor. Tamam. Şu diyor 20 olsaydı tamam. Sürtünme katsayısı da 0,5 olsaydı. O zaman arkadaşlar çok az bir kuvvetle çektiğiniz için şurayı sileyim isterseniz. Şöyle siliyorum. Şurası 20 olsaydı, sürtünme de 0,5 olsaydı aşağı doğru 40 olurdu. Yukarı doğru da tepki 40 olurdu. O zaman sürtünme kuvveti K çarpı N'den dolayı 0,5 1 bölü 2 yapıyor. 40 ile çarptığımız zaman 20 yapıyor. Yani sen bu cismi 20 ile çekiyorsun. Bu cismin sürtünmesi de sana 20 olarak karşılık verebildiği için bu ipteki gerilme kuvveti 0 olurdu. Çünkü sürtünme zaten diyor ki ben hallediyorum diyor. Sana gerek yok. Ben 20'yi karşılayabiliyorum. Dolayısıyla ip gerilmesi 0 olurdu. Yani hareket etmeyen sistemlerde ip gerilmesi diye bir şey olmaz. Burada ip gerilmesi olmaz. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde bulunan 2 kilogram kütleli M1, 3 kilogram kütleli M2 ve 1 kilogram kütleli M3. Az önce size mantığını anlattım. M1, M2, M3 aynı sistemde mi? Aynı sistemde. Birisinde sürtünme var, birisinde yok gibi bir şey var mı? Hayır. O zaman söylüyorum size, soruyorum. T1 kaçı çekiyor sistem sağa doğru böyle giderken, bu tarafa giderken? T1 2'yi çekiyor. Diyeceksin ki T1 2'yi çekerken T2 kimi çekiyor? 3'ü çekiyor demeyeceksin bak. Peşine kimleri götürüyor? Hem 3'ü hem 2'yi. Yani 5'i çekiyor. T2 5'i çekiyor. Mesela F kaçı çekiyor deseydim 5, 1 daha 6 dememiz gerekiyordu. Ama bu soru için bu bize yeterli oluyor. 2 tane T2 eşittir 5 tane T1 oluyor. Ve T1 bölü T2 buradan ne çıkar arkadaşlar? 2 bölü 5 olarak, yani Bursa olarak bulunur. Mesela burada diyorsun ki 90 4 ve 2'yi çekiyor. Yani 4 ve 2 aynı şartlarda mı? Evet, ikisi de havada, düşey düzlemde, aynı şartlarda. O zaman diyorsun ki 96'yı çekiyorsa T kimi çekiyor bu tarafa doğru, yukarı doğru gittiğimiz için? T de 2'yi çekiyor. İçler dışlar çarpımından 6T eşittir 180 diyorsun ve T'yi anında 30 olarak buluyorsun. Kütleleri M ve 2M olan cisimlere sürtünmesiz zeminde F kuvveti etki ettiğinde ipte oluşan gerilme kuvveti T ve F. Peki zeminin sürtünmeli olup cisimler aynı şekilde F kuvveti etkisinde ivmeli hareket yaptırılsaydı. Yani başlangıçta da cisimler hareket ediyormuş. Sürtünmeli bir zemine koyduğunda da hareket ediyormuş. Hareket etmeseydi T 0 olurdu. İvme büyüklüğü ve ip gerilmesi nasıl değişir? Sürtünmeli ortama girersem ip gerilmesi nasıl değişir? Şimdi bu cisim de sürtünmeli ortama, bu cisim de aynı sürtünmeli ortama girdiği için bizim kısa yolumuz işlemeye devam ediyor. Sürtünme olmasaydı ben ne diyordum? F kimi çekiyor? 2M, M daha 3M'i çekiyor. Peki bu T kimi çekiyor dediğimde T kimi çekiyor? 2M'i çekiyor. Yani sürtünmesiz sistemde bu denklemi kuracaktım. Sürtünmeli olsa da ben bu denklemi kuruyorum. Yani diyorum ki F kimi çekiyor? 3M'i, T kimi çekiyor? 2M'i diyorum. Sürtünmeli olduğunda başka bir denklem kurmuyorum ki. Dolayısıyla siz buradan T'nin kesinlikle değişmeyeceğini anlayacaksınız. Cevap ya bu ya bu. Peki ivme ne olur? Arkadaşlar F net eşittir M toplam çarpı A mantığına göre ivme ne olur? Şimdi biz sağa doğru F kuvvetiyle çekerken bizi sola doğru sürtünme kuvveti eğer olursa sürtünme kuvveti bizim net kuvvetimizin azalmasına neden olmaz mı? Neden olur. Engel çünkü bu. F net azalır. F net azaldığı için de sistemin ivmesi tabii ki azalır. Yani ben sürtünmeli yola girince hiçbir şey olmaz demiyorum. Sürtünmeli yola girdiğinde sistemin ivmesi azalır ama T değişmez. Güzel bir soruydu. Sistem ok yönünde sabit hızla ilerliyor. Sabit hızı duydunuz değil mi gençler? Sabit hız demek birinci yasa demek. Yani eylemsizlik. Yani net kuvvet 0 demek. Dolayısıyla aşağı doğru 2mg'yi yazdığın anda diyeceksin ki bu cismin de sola doğru sürtünme kuvveti ne kadar olmalı? 2mg kadar olmalı. Yoksa F net 0 olmaz. Yani sağa çeken sola çekene eşit olmazsa F net 0 olmaz. O zaman sürtünme kuvvetinin formülü bildiğiniz üzere K ne? Şimdi burada aşağı doğru 5mg olduğunu hepimiz biliyoruz. Yukarı doğru da tepki 5mg yapacak. O zaman K çarpı 5mg bizim sürtünmemiz. Sürtünmenin bu kadar olması gerektiğini de biliyorum ben. F neti 0 vermesi için. Yani karşısına 2mg'ye eşit olması gerektiğini yazıyorum. Mg'ler gidiyor ve K buradan 2 bölü 5 geliyor. Eğer 2 ile genişletirseniz 4 bölü 10 yani 0,4 olduğunu anlarız.
Taner kendisinden daha zayıf olan kızı Asya ile birlikte buz pistinde kayak yaparken bir müddet sonra yüz yüze bakacak şekilde karşılıklı duruyorlar. Taner Asya'ya geriye doğru ittiğinde yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi Taner babası olduğu için daha büyük çizmeye çalışalım bunu. Şöyle. Kızı Asya da daha küçük. Onu da küçük, zayıf çizelim arkadaşlar. Her neyse şöyle çizdim. Ve bu Taner, bu da kızı Asya. Şimdi Taner kızını ne kadar itiyorsa kızı da Taner'e aynı şekilde tepki gösterir. Çünkü etki tepkiye eşittir. Yani siz bir cismi ne kadar iterseniz cisim de size o anda o kadar tepki gösterir. Dolayısıyla ben buna N1 dersem, buna da N2 dersem N1 N2'ye büyüklük olarak eşit. N'ler kafamızı karıştırmasın diye buna etki eden kuvvete F1, buna etki eden kuvvete de ben F2 diyeceğim. Şimdi F1 vektörü F2 vektörüne eşittir dersem hata olur çünkü yönleri aynı değil. Önüne eksi koymam lazım. Ama F1'in büyüklüğü eşittir F2'nin büyüklüğü dersem doğru olur. Şimdi Taner Asya'nın hareketine ters yönde hareket eder. Tabii ki Taner sola, Asya sağa hareket eder. Doğru. Bir müddet sonra başlangıç noktasına olan uzaklıkları eşittir diyor. Hayır. Asya daha uzağa gider. Çünkü Asya kütlesi az olduğu için kuvvetten daha çok etkilenir. Yani Taner'e de F eşittir MA yapıyoruz. Asya'ya da F eşittir MA yapıyoruz. F'ler aynı. İkisine de aynı büyüklükte kuvvet etki ediyor. Ama Asya'nın kütlesi küçük olduğu için Asya'nın ivmesi büyük olur. İvmesi büyük olan iyi hızlanır ve uzaklaşmış olur. Yani Asya daha uzağa gitmiş olur. Taner'in Asya'ya uyguladığı kuvvet Asya'nın Taner'e uyguladığı kuvvetten daha büyüktür diyor. Hayır, kuvvetler eşit büyüklüktedir demesi gerekiyordu. Yani sorunun cevabı A şıkkı. Bu geçtiğimiz sene üniversite sınavında bu tarz bir soru geldi. Yani bu buna çok uygulamıştır. Yok çöp kovası ona daha az uygulamıştır gibi bir soru geldi. Yatay sürtünmeli bir zeminde bulunan cisimlere şekildeki kuvvetler etki ediyor. Bakın cisimler hareket etmediğine göre dedi. Temel bilgiyi verdi. Hareket etmiyorsa Newton'un birinci hareket yasası yani eylemsizlik. Eylemsizlik ne diyordu? Hareket etmeyen bir sistemde net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Yani F1'i, F2'yi ve F3'ü bileşenlerine ayırdığınızda F1'in sağa doğru bir birimlik bir parçası var. F2'nin sağa doğru 2 birimlik parçası var. F3'ün de sağa doğru 2 birimlik parçası var. Şimdi soru bana sürtünme kuvvetlerini soruyor. Şimdi bakın F1'in yukarı doğru olan parçasının bizim ihtiyacımız yok. Neden biliyor musun? Ben sağa doğru bunu 1F ile çekiyorsam ve bu M cismi hareket etmiyorsa bu cismi etkeden sürtünmenin kesinlikle sola doğru 1 olduğunu söylemen gerekiyor. Çünkü bu bunu götürmesi gerekiyor ki hareket etmesin.
Bu cisme ise sağa doğru 2F uyguladığın için sola doğru 2F etki etmesi gerekiyor ki hareket etmesin. Aynı şekilde bu cisme de 2F etki ettiği için buna etki eden sürtünmenin de 2F olması gerekiyor. Çok yanıltıcı bir soru bakın. 2 ve 3 eşit, 1 onlardan küçük. Oysa biz bunu birçok öğrenciye sorduğumuzda öğrenciler bize 3M kütleli cisme daha çok sürtünme etki eder, 1M kütleli cisme daha az etki eder falan, bu şekilde bir sıralama yapabilirdi. Ve hatalı olurdu arkadaşlar. Net kuvvet 0 olacak şekilde sürtünme karşılığı veriyoruz. Bu tarz bir soru da sınavda geldi arkadaşlar. Yatay düzlemde bulunan cisme uygulanan kuvvetin ivmeye bağlı grafiği verilmiş. Cisim ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı bize soruluyor. Bu grafiği güzel anlamak lazım. Yani diyor ki uygulanan kuvvet atıyorum 2 iken cisim hareket etmemiş, 4 iken etmemiş, 6 iken etmemiş, en son 12'den sonra bu cisim hareket etmiş. Demek ki biz bu cismi yerden harekete geçirebilmek için en az 12 Newton'luk bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Yani sürtünme kuvveti 12'ymiş, bunu anlıyoruz. Çünkü sürtünme kuvvetini yenmediğimiz sürece bu hareket gerçekleşmeyecek. O zaman sen bu cisme 20 Newton uyguladığında ikilik ivmesi olduğunu görüyorum. Ama ben bu 20 Newton'un, yani uyguladığım 20 Newton'un cismin kütlesini bilmiyorum. Sürtünmesinin 12 olduğunu da biliyorum. Çünkü 12 harekete geçtiği anda 12'lik bir sürtünmeye maruz kalıyor. Grafik onu söylüyor. 20 eksi 12 8. Şimdi F net eşittir MA'dan soru çözülecek arkadaşlar. Başka bir yerden çözülmez. F net yerine 20 eksi 12'den dolayı 8 yazıyorum. M'i bilmiyoruz ama sistem bize A'sını veriyor 2. Buradan M'in 4 kilogram olduğunu anlıyoruz. Şimdi diyoruz ki sürtünme de 12 idi. Sürtünmenin formülünü biliyoruz. Fs eşittir KN. Burada N yerine cismin ağırlığı gelir. 4 kilogram kütlesi olan bir cismin aşağı doğru ağırlığı 40 yapacak. N 40 olur. K'yı bilmiyorum ama sürtünmenin 12 olduğunu biliyorum. O yüzden K buradan 12 bölü 40. 4 ile sadeleştirirsek de 3 bölü 10 gelir. Sorunun cevabı C şıkkıdır. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistem dengededir. K cisminin sarı kısmı kesilip atılırsa T1 ve T2 nasıl değişir? Senden bir şey rica edeceğim. Videoyu durdur. Bu soruyu önce sen çöz. 2 dakika süren var. 2 dakika sonrasında bulduğun cevabı yorumlara yaz. Sonra videoyu izle. Doğru mu yanlış mı? Umarım doğru yaparsın. Şimdi T1 ve T2 nasıl değişir diyor. Başlangıçta dengededir dedi değil mi? Dengede ne demek? Sistemdeki toplam kuvvet 0 demek. Yani şurası farz ediyorum 2M ise şurasının da kesinlikle 2M olması gerektiğini biliyorum ki bu sistem dengede olsun. Sürtünmesiz bir düzlemde zaten M cisminin kütlesi etkilemez. Yani sağa ya da sola çekmiyor çünkü.
Şimdi şu anda sistem dengede olduğu için T1 L cismini yukarı doğru çekiyor. Aşağı doğru da bunun ağırlığı yani 2mg var. Ben size desem ki T1 nedir gençler? Siz bana 2mg'dir hocam demeniz lazım. Çünkü dengede ne demek? Yukarı çeken aşağı çekene eşit demek. Yani duruyor demek ya da sabit hızlı gidiyor demek. Aynı şey biliyorsunuz. T2 de aynı şekilde yukarı doğru çekiyor. Aşağı doğru burada da 2mg var. Dolayısıyla T2 nedir dediğimde tabii ki de T2'nin de 2mg olması gerektiğini söylüyorsunuz. Çünkü K da dengede. Başlangıçta T1 ve T2 2mg. Bunu anladık. Şimdi sarı kısım gittiği zaman artık burada 2mg kalmayacak. Bu gitti. Sadece 1mg kalacak. Ve artık bu sistem dengede olamaz. Çünkü sağa çeken 2mg, sola çeken 1mg. Sistem sağa doğru hızlanır. Yani artık makara yukarı doğru hızlanan bir hareket yapar. Şimdi T1'i inceleyelim gençler. Yuvarlağa alıyorum şu bölgeyi. Şimdi eskiden T1 2mg'ye eşitti. Şu anda sizce aşağı doğru hızlandığına göre görüyorsunuz bu tarafa doğru bir hızlanma var. Aşağı doğru hızlandığına göre 2mg mi büyüktür T1 mi? Tabii ki 2mg büyüktür. Yani T1 üssü diyelim, hani yeni durumdaki T1 kesinlikle 2mg'den küçük ki aşağı doğru hızlansın. Yani T1 başta 2mg iken şu an 2mg'den az olduğu için T1'in azalacağını söyleyebilirim. Peki T2'yi nasıl yorumlayacağım? Eğer şurayı incelemeye çalışırsam yorumlayamam. Çünkü burada hem kütle azalıyor hem ivme oluşuyor. Yani burada şartlar bayağı bir karışık. Ama şurayı incelersem, iyi bakın, şurayı incelersem kesinlikle anlarım. Sağa doğru çeken neydi? T1'di. Sola doğru çeken neydi? T2'ydi. Başlangıçta T1 T2 eşitti değil mi? Dengedeydi çünkü. Şu anda T1 mi kazanır, T2 mi kazanır? Bunun sağa doğru hızlandığını bildiğin için yeni sistemde T1 kazanır diyeceksin. Yani T1 üssü büyük olmak zorunda T2 üssünden. T1 üssü zaten azalmıştı. Azalmasına rağmen T2 üssünden büyükse T2 üssü demek ki daha çok azalmış. Yani kesinlikle T2 üssünün de azalacağını, yani sorunun cevabının azalır azalır olacağını anlıyorum. Yani farz edin ki T1 20 idi. Eskiden 20 idi. Şu an farz edelim 15'e düştü. Siz şimdi bunun sağına 15 yazdığınızda soluna 10, 12 gibi bir şey yazacaksınız ki sağa doğru gitsin. Yani T2'nin de 12'ye düştüğü anlaşılıyor. O eskiden kaçtı? O da 20 idi gibi. Hani değerler olarak düşünürsek de böyle oluyor. Gençler bu soruyla birlikte bu videonun sonuna geldim. Bir tane daha soru çözüm videosu hazırlayacağım. O videoda görüşene dek kendine çok iyi bakmayı unutma. Videoları beğendiysen beğenmeyi, kanala abone değilsen de abone olmayı unutma. Hoşça kal.